Bu hafta Ay Aslan enerjisiyle haftamıza başlıyoruz. Hafta ortasında ayın Başak seyriyle beraber birazcık daha düşüncesel olarak yoğun bir döneme geçiş yapacağız. İletişim konularında da yoğunluklarımız artacak. Hafta sonuna doğru ayın terazi geçişiyle beraber de daha dengeli ve uyumlu olmak isteyeceğiz. İlişkilerde netlik haftasındayız. Çok fazla abartılı cümleler ve büyük beklentilere girmememiz önemli olacak. Çünkü büyük beklentiler büyük hayal kırıklıklarını da devamında getirebilir ne yazık ki. Kalbimizde bir savaş halinde olmayı bırakarak ben ne istiyorum, nerede mutluyum sorularına içten bir yanıt vereceğimiz haftaya girmiş bulunmaktayız. Sabırlı olmamız gereken, ego çatışmalarından uzak durmamız gereken bir hafta bizleri bekliyor. Para harcama konularında da kontrolsüzlüğe dikkat etmemiz gerekiyor bu hafta özellikle. Yetki mücadelesine girmeden, üstlerle tartışmadan, fazla abartılı davranmadan, tepkiler vermeden önce iki kere düşünmemiz gereken bir hafta içerisindeyiz. Burçları neler bekliyor dediğimiz noktada da koç ve yükselen koçlar. Bu hafta sabır sizin için çok önemli olacak. Bir sabır sınavı vereceksiniz adeta. İlişkilerde özellikle dokuz Ocak'a kadar netlik kazanacak konular gündeme gelebilir. İş ilişkilerinde de stratejik davranmayı unutmamanız gerekiyor. Ani ve fevri davranmamalısınız. Güç savaşlarına girmemeye özen göstermelisiniz. Çok fazla efor sarf edeceğiniz için çok fazla yorulacağınız bir haftaya gireceksiniz. O yüzden sağlığınıza dikkat etmeniz de önemli olacaktır. Boğa ve yükselen boğalara baktığımızda bu haftaki en şanslı burçlar arasında ayaklarınız daha yere sağlam basacak, maddi beklentilerinizin olduğu alanlarda şanslı olup dönüşler alabilirsiniz. Burada maddi olarak gelen parayı birden tüketmek yerine yatırım yapmanız önemli olacak. Ve burada tamamıyla ilişkilerde de dengenin yerine geleceğini, ilişkilerde birazcık daha böyle sorunların artık çözüldüğünü, netleştiğini, hayatınızın akışında dengeyi tamamen kurduğunuzu gözlemleyeceksiniz. Bekar olan boğalar için de ani gelişen yurt dışı seminer gibi kalabalık bir ortamdan yeni tanışmalar, ani tanışmalar yeni aşklara yelken açmanıza sebep olabilir. İkizler ve yükselen ikizlere baktığımızda iletişimin yoğun olacağı bir dönem. Özellikle iş hayatınızda kendinizi göstermek isteyeceğiniz, rütbe atlamak için ya da üstlerinizle yapacağınız görüşmelerde tamamıyla konuşmalarınızla etkili altında bırakacağınız zaman dilimlerine girdiniz. Bu aralar fazla merakınız olabilir, İlişkilerde bir tamamlanma söz konusu olacak. İş ve ilişkilerde kendinizi ifade ederken yanlış anlaşılmalara da açık olacağınız için cümlelerinizi dikkatli kurmanız önemli olacak. Yengeç ve yükselen yengeçler, ben konuşmadan beni anlayın bu hafta modunda oluyorsunuz. Daha çok aslında yengeç dolunayını da geride bırakarak ait ve güvende hissetmek isteyeceksiniz. Bu hafta özellikle ben neredeyim, kiminleyim, ben bunu gerçekten hak ediyor muyum sorgulamasını çok fazla yaşayacak olan burçlardansınız. Burada öfkenizi büyütmemeye, kendinizden artık fedakarlık vermemeye özen göstereceksiniz. Özellikle hafta sonu da aile konuları çok fazla gündemde olabilir.
Aslan ve yükselen aslanlara baktığımızda bu hafta adeta sosyal kelebek olacaklar. Hem iş hem de özel hayatlarında koşturmacalı bir hafta içerisine girecekler. Burada tamamıyla yeni iş ve ilişkilerde kalbinizin sesinizi dinlemeniz çok önemli olacak. Yeni kararlar, yeni adımlar ve yeni insanlar bu hafta hayatınıza girebilir. Başak ve yükselen başaklar uzun zamandır ya tamam ya devam enerjisindesiniz. Bu hafta bu netleşiyor. Kafanızda uzun zamandır kurduğunuz ve iş ve ilişkilerle alakalı konularda bir netleşme yaşayacaksınız. Burada hani sağlığınıza dikkat etmeniz önemli olacak. Çünkü çok yoğun ve yorucu bir haftaya giriş yapacaksınız sizler de. Terazi ve yükselen teraziler maddi konularda dikkat etmeleri gereken bir haftaya girmiş bulunuyorlar. Aynı zamanda ilişkilerde yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Burada daha çok sizi yoran konular gündemde olacağı için artık denge değil seçim zamanı sizler için de. Akrep ve yükselen akreplere baktığımızda büyük ve güçlü bir dönüşümün içerisindesiniz bu hafta. Yeni iş teklifleri, yakın çevrenizde yapacağınız iletişimlerle beraber yeni kapılar sizlere açılabilir. Burada cesaretinizin yüksek olmasıyla beraber birçok alanda tamamlanma yaşayacaksınız. Eğitim ve yurt dışı konularında temelini atmak istediğiniz konularda başvurularınızı yapabilirsiniz. Aynı zamanda yeni iş kapıları da sizin için de fırsatlarla dolu olacak. Yay ve yükselen yaylara baktığımızda bu hafta planlı olmanız gereken bir haftadasınız. Özellikle ölçülü davranmanız gereken konu para ve planlarınızla alakalı konular, aile ve ev yaşamı, taşınma gibi konular, ev değişimi, ev tadilatı konuları da gündeminizde çok fazla olabilir. Oğlak ve yükselen oğlaklara baktığımızda sorumluluğun arttığı bir hafta, ilişkilerde netlik ortada olacak. Aynı zamanda iş hayatınızda otorite figürlerinde üstünlük sizin elinizde olacak. Bir projede ya da yaptığınız işlerde başarı sizlerle beraber. Çok yorulduğunuz, çok ağır bir dönemdesiniz. Bu yüzden kendinize bir alan açıp spora başlayabilirsiniz. Kova ve yükselen kovalar beklenmedik bir haftaya girmiş bulunmaktasınız. İlişkilerde denge önemli olacak sizler için. Yatırım konularında da dikkatli olmanız gereken bir haftadasınız. Çok fazla maddi gideriniz olabilir. Duygusal beklentilerin, ani gelişmelerin olduğu bu haftada kafa karışıklığını çok yoğun bir şekilde yaşama ihtimaliniz yüksek. Bu yüzden de birazcık daha yalnız kalıp kendinizi dinlemek isteyeceğiniz bir haftaya girmiş bulunmaktasınız. Balık ve yükselen balıklara baktığımızda hissettiğiniz her duygu yani böyle yaşıyorsunuz adeta. O yüzden de artık başkalarına kendinizi feda etmeyi bırakmalısınız. Burada hani güzel işlere imza atacağınız, yeni anlaşmalar yapacağınız, yeni insanlarla tanışacağınız bir haftaya adım atmış bulunmaktasınız. Yeni bir iş ve yeni bir aşk kapıda olabilir. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Cesaretle adım atacağınız ve ölçülü davranacağınız bir hafta olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.